Bu sefer başaracaksın. Bu sefer herkes senin nasıl bir futbolcu olduğunu görecek. Geldiğin için sağ ol. Yarın seçmeleri mutlaka kazanmam lazım.
Kazanacaksın. Ben sana inanıyorum. Her şey çok güzel olacak.
Artık güzel olsun ya. Mutlu olalım.
Olacağız. Kimse bize engel olamayacak.
Hı. Bu ekmek bitecek. İyice zargana gibi oldum. Hadi.
Ya abla çocuk muyum ben?
Çocuksun. Evet çocuksun. Bazı densiz, düşüncesizler siz yaşta çocukları evlendirmeye kalkıyor olabilir ama çocuksunuz hala. Ay Zeynep de aramadı aklım. Kız da benim çok fena.
Ya bu arada dün gece çok acayip bir rüya gördüm. Yani gecenin bir yarısı Cerrah abi bizdeydi.
Gündüz niyetine gözde. Hayır olsun. Saçma sapan böyle rüyalar.
Yani kısa bir rüyaydı. Böyle tam hatırlamıyorum ama fısır fısır bir şeyler konuşuyordunuz.
Allah Allah ne alakası var canım Cerrah Bey niye buraya gelsin? Niye biz fısır fısır bir şey konuşalım? Zaten rüyada mantık aramaz saçma sapan şeyler görüyorsun Allah'ım ya. Neyse hadi hadi hızlanın biraz okula geç kalacağız. Senin, senin seçmen yok mu bugün, var değil mi? Seçmelerin var senin.
Evet hocam vardı da. Siz gelemiyorsunuz herhalde.
Aa, seçmeler bugündü değil mi?
Ya gelemiyoruz, okula gitmemiz lazım bizim Burak'cığım, kusura bakma.
Neyse zaten bizim çocuklardan da ses çıkmadı.
Ya.
Onlar da gelmeyecek herhalde.
Tüh tüh.
Suat siz? Anne?
Vallahi abi benim sınavım var, gelemem.
Ya sanki senin tezahürata ihtiyacın mı var?
Yani.
Ya öyle tabii de işte değişik bir motivasyon oluyordu bana. Neyse.
İyi hadi hadi hızlanın biraz daha çocuklar, geç kalıyoruz. Çürüdü o lokma ağzında, kırk defa çiğnedin. Kırk.
Koçum benim.
Başarılar abi.
Sağ olasın.
İnşallah muvaffak olursun oğlum.
Sağ ol anne. Hadi görüşürüz.
Gitti mi? Alo? Evet. Hazır mısınız?
Hazırız hocam.
İzin kağıtları hazır mı?
Burada hocam.
Tamam, şahane. Koyun cebinize. Alacağım sonra.
Bahse girerim, Burak bizi görünce şok olacak.
Evet hocam, çok büyük sürpriz olacak.
Ya evet hocam, çok mutlu olacak ya.
Hocam o an suratını görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de. Peki, taraftar hazır mı?
Hazırız hocam.
O zaman.
Bir, iki, üç. Bağırmaya taraftar yürüsün gitsin. Bağırmaya taraftar yürüsün gitsin. Lay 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 lay.
Toplanın hadi. Gel gel gel. Gel. Hazır mısın taraftar?
Hazırız hocam.
Bir, iki, üç.
Lay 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 lay.
Ya siz nereden çıktınız? Çok şaşırdım ya.
Yumurtadan.
Ben sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğim ya?
Oğlum gol kralı olunca ödersin.
Asıl gol kralı sizsiniz oğlum.
Golü doksana taktınız. Kral arkadaşlarım benim ya.
Ya mutluluktan gülsem mi ağlasam mı bilemedim şimdi ya.
Burak sen ne sanıyorsun arkadaşların? Seni böyle bir günde yalnız bırakır mı onlar?
Bırakmazlar hocam, bilirim. Onlar hep benim yanımdadır.
Ne demek kardeşim? Böyle bir günde yanında olmayacağız da ne zaman olacağız?
Siz yanımda olduğunuz sürece ben yıkılmam zaten kardeşim.
Ya, oğlum ya, Neşelenelim dedik, melodrama bağladınız hepiniz.
Hey be kardeşim.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi Burak, sen bizim her şeyimizsin.
Göster kendini
Burak, sen bizim her şeyimizsin. Hadi Burak.
Burak, sen bizim her şeyimizsin. Bu maçı alacağız, başka yolu yok. Bu maçı alacağız, başka yolu yok. Bu maçı alacağız, başka yolu yok.
Hadi Burak ya. Ne yapmayı düşünüyorsunuz demek lazım. Hadi Burak.
Hadi Burak.
Hadi Burak. Hadi hadi hadi. Ah be! Ya.
Çocuklar siz ne yaptınız Zeynep'i gördünüz mü, konuştunuz mu?
Hocam sabah gittik ama görüştürmediler. İçeri bile almadılar.
Allah kahretsin.
Hadi ya. Siz ne yapacaksınız hocam?
Şu seçmeler bir bitsin de gerekirse ben dayanacağım kapılarına. Bir de bana açmasınlar da bir görelim bakalım.
İyi ki varsınız hocam.
Aynen hocam. İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız çocuklar. Hadi, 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 hadi. Burak inanıyorum sana. Hadi,
Hadi oğlum, hadi, hadi. Arkandayız oğlum, hadi.
Ben de inanıyorum.
Cerrah Bey. Sizin ne işiniz var burada?
Burak için geldim. Tabii bir de sizin için. Merak etmeyin, çocuklar duymadı. Bilmiyorum bana inanıyor musunuz ama ben değişmeye karar verdim. Sizi çok şaşırtacağım. Lise diploması alacağım. Okul dışarıdan bitireceğim. Tabii sizin yardımınızla. Bana özel ders verirsiniz herhalde.
Burak sen bizim her şeyimizsin. Burak sen bizim her şeyimizsin. Burak sen bizim her şeyimizsin. Ronaldo bir sen iki ya.
Bana özel ders verecek misiniz?
Tamam veririm. Allah.
Sana çılgın derler bana deli. Dünyada biz ayrılmayız. Herkese manevra yapabilirim ama sana gelince tutulur kalbim. Şunu da unutma, herkes sever ama ben sana fanatiyim. Başımı ah diye
Ya bitti bu İş. İşte bu, aferin oğlum sana.
Yine peşine düşmeye mazeret arıyorum. Buluyorum da belamı bile bile. Ah diye vah diye nerelere vuruyorum.
Aferin oğlum sana. Canım benim. İyi olacak, iyi olacak, merak etme.
Hocam, şimdi seçilenleri açıklıyorlar. Üç kişi seçeceklermiş. Tamam, ben çıkıyorum yukarı.
Hadi. Hadi güzel haberlerle gel. Ay Allah. Ay öleceğim heyecandan.
Hocam bahse girelim, Burak birinci gelecek.
Ay.
Tabii ki de. Kimin abisi?
Ay seni yerim. Oh, oh.
Hocam birinci seçilen belli oldu. Heh. Massai diye bir herif. Şu giden hocam. Sahada da görmüştük ya.
Neyse hadi.
Ben çıkıyorum.
Bir daha.
Olur olur.
Hadi güzel haber ver.
Hocam ikinci seçilen de o sarıbaş oldu. Zaten her yerde de bir sarı çıyan çıkıyor karşımıza.
Ya. Kusura bakma.
Estağfurullah.
Olur.
Neyse hocam, belki üçüncü seçilir bizimki, ben çıkayım.
Tamam. Tebrikler. Hay Allah'ım. Bana bakın. Burak seçilmezse şayet, ki bence seçilecek. Ama eğer seçilmezse asla suratınızı asmıyorsunuz. Tamam, mutsuz olmuyorsunuz. Dünyanın sonu değil. Tamam mı çocuklar?
Seçilecek, inanıyorum.
İnşallah.
İnanın. Hadi totem.
Hadi.
Hadi güzel haber verin.
Ne oldu?
Burak oğlum ne oldu?
Olmadı.
Ya.
Yani demek ki ben yetenekli bir futbolcu değilmişim.
Burak o ne demek? Allah Allah, olur mu öyle şey? Dünyanın sonu mu oğlum? Memleketteki tek kulüp burası mı? Yine girersin seçmelere.
Evet, şimdi herkes gülen emoji olsun. Morallerimizi yüksek tutalım. Belki olur.
Oğlum en iyi sendin ya. Bahse girerim, bu işte bir torpil var.
Neyse oğlum sen sıkma canını. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Abi bu sefer çok inanmıştım olacağına ya.
Olsun be kardeşim. Kısmet değilmiş demek ki.
Ya öyle deme Burak. Sen kendine inanırsan başarırsın. Biz sana inanıyoruz.
Aslanım, sen de üzme kendini o kadar.
Abi niye üzülmeyeyim ya?
Üzülme çünkü sizi yedik. Üçüncü seçilen Burak Erkin.
Siz var ya siz, ah, yüreğime indireceksiniz bir gün.
<laughs> Biraz fenayız hocam.
Hocam.
Kimden çıkar zaten, senden çıkar.
Hocam biraz fenayız.
Allah.
İmza işlemleri için yukarıda bekleyebilirsiniz.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi, hadi.
Hocam, Cerrah Bey, siz de benimle gelir misiniz? Peki.
Olur. Ay hadi.
Bu herif Amerika'ya gitmedi mi ya?
Ya şeytan kalmanın bir yolunu bulmuştur bu.
Burak! Burak! Burak!
Hadi abi gelin.
Kazandı mı?
Gidelim.
Kazandı mı?
Borçlar dahil üç aylık peşin.
Tamam. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz İsmail abi. Eve dönmemize müsaade ettiğin için.
İyi günler.
İyi günler, sağ olun. Allah'ım bugünleri de gördük ya.
Bu daha başlangıç anneciğim. Daha çok güzel günler göreceğiz.
İnşallah.
Abi sen hep bizim başımızda ol. İleride büyük bir futbolcu olduğunda hiç bizi bırakma.
O nasıl söz aslanım? Bırakır mıyım hiç? Siz benim canımsınız. Sağ ol. Yok yok hayır olmaz olmaz.
Burak.
Çok iyi oldu sinemaya geldiğimiz.
Ya gerçekten öyle oldu. Hem güleriz, belki kafamız dağılır.
Sana gülmek çok yakışıyor zaten.
Gel gel. Biz iki tane mısır alabilir miyiz?
Ya ama biletleri de sen aldın.
E avans aldım o kadar. Bundan sonra para sıkıntımız olmayacak.
Ay aman havalarını yesinler senin. E, bahsettiğin transfer kutlaması da bu muydu?
Yok, bu o değil. O ikimize özel olacak.
Sen ve ben.
O nasıl bir şey peki?
E onu görürsün artık.
Hadi şu çifte kumruları söyleyelim de film başlayacak.
Şş, abi alın mısırlarınızı.
Oğlum bari mısır bize alsaydık. Utandırıyorsun ya.
Ya hadi abi hadi hadi.
Hadi hadi.
Ne yaparsam yüzünü güldürmeyi başarabilirim bu akşam? Ha?
Bu akşam benim yüzümü hiçbir şey güldüremez Koray. Beni eve bırakır mısın?
Yok. Böyle olmaz. Bu güzel yüzü bu akşam güldürmeden bırakmayacağım.
Anam! Anam! Anam toprak başıma! Toprak başıma! Allah! Ne ettin sen bana Vahap abi? Ne yaşadık biz? Sen benim duygularımla oynadın. Nerede lan taş? Nerede lan sen bana?
İndir o elindekini yoksa ikincisini alnının ortasına yersin.
Bu benimle Vahap abi arasında. Sen karışma bacım.
Ne Vahap abisi be? Behlül onun adı.
Yo. Vahap kendi söyledi.
Kendisi mi söyledi?
He. Şş bana bak. Konuş. Vallahi indireceğim odunu.
Beyefendi bir saniye. Buyurun Koray Bey.
Eyvallah.
Koray. Ben daha on sekiz olmadım. Nasıl gireceğiz buraya?
Ya Sevda hadi gel.
Bir saniye. Müsaade eder misin? Hoş geldiniz Koray Bey. Buyurun.
Daha önce böyle bir yere geldin mi?
Hayır, tarzım değil benim.
Neymiş senin tarzın?
Rock dinliyorum ben.
Ya hadi geç geç.
Aa, Koray değil mi o?
Evet.
Oo bayağı da soğuk ha.
Yalnız film çok iyi değil miydi?
Cidden.
Ya bir şey söyleyeceğim. O goril gerçek miydi?
Bence gerçekti.
Bence de.
Yok bence yani. Sence?
Yok be abi değildi ya. Değildi değildi.
Bir şey söyleyeceğim. Şarkı söylesenize.
Şarkı mı?
Ya evet abi söylesenize ya. Çok güzel olur ha.
Değil mi?
Evet.
Vallahi bilemedim de. İster misin söylemek Zeynep?
Bilmem ki.
Hadi Zeynep.
O zaman ben söyleyeyim. Sen de katıl bana.
Tamam.
Dünyada inanmazdım biteceğine, beni böyle bırakıp gideceğine. Şarkıların günahı yok, acıtan sensin içimi. Hangimiz istedi söyle bu adaletsiz seçimi? Şarkıların günahı yok, acıtan sensin içimi. Hangimiz istedi söyle bu adaletsiz seçimi?
Hayalin kırılınca, imkansızı umunca, korkular gerçek olunca, gözyaşım kurumuyor. Hayalin kırılınca, imkansızı umunca, korkular gerçek olunca, gözyaşım kurumuyor.
Bu yürek ilk defa bugün kırılmıyor. Ben unuttum desem de yerin hala dolmuyor. Bu yürek ilk defa bugün kırılmıyor. Ben unuttum desem de yerin hala dolmuyor.
Kızın burada ne işi var ya? Ya niye sürekli Koray'ın peşinde bu?
Koray, bu kız niye sürekli senin yanında?
Hoş geldin Asya. Tarhan ne haber?
Ne haber kardeşim? Eyvallah.
Aylardır Gözde Gözde deyip duruyorsun. Şimdi bu paçoz mu çıktı başımıza?
Doğru konuş. Sen kime paçoz diyorsun ya?
Ne oldu canım? Rahatsız mı oldun? Paçoz değil misin?
Kızım sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun?
Koray Bey. Tamam tamam ben de.
Asya, abuk subuk işler yapma bak. Ne oluyor sana?
Asıl sen kimsin ya? Ben sana mı soracağım kimle nasıl konuşacağımı ha? Sana mı soracağım? Ya sen ne kadar yılışık bir insansın.
Bana bak, canım sıkkın zaten, uçarım şimdi senin üstüne.
Hop hop hop. Ne yapıyorsunuz siz ya? Kendinize gelin. Kavga edecek yer mi burası?
Tarhan, al şunu şuradan bak, canımı sıkıyor ya. Gidin abi, git, git.
Asya! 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 Kızım ne yapıyorsun sen?
Ya bir dur!
Niye uğraşıp duruyorsun bu adamla ya?
Ben o Sevda'ya ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bak şimdi bütün ipliğini pazara çıkaracağım.
Ya ben bu muhabbeti çok sevdim. Arada yapalım böyle.
Yapalım, yapalım. Tabii ki.
Yapalım.
Allah kahretsin ya.
Burak ne, ne oldu?
Oğlum? Ben geliyorum şimdi.
Ya
Nereye gidiyor ki?
Ne oldu şimdi ya?
Buna sinirlendi herhalde.
Koray, ben çok sıkıldım artık, gidelim mi?
Dur kızım ya. Seni neşelendirmeden gitmek yok.
Alo. Alo Burak, ne haber? Çok sevindim aradığına.
Sevda senin derdin ne ya? O herifin evinde ne işin var senin?
Burak ne diyorsun anlamıyorum.
Sevda, Koray'ın evinde ne işin var senin?
Burak, ben sana anlatamadım, fırsat olmadı. Ben annemlerle tartışınca o gün...
Bak kızım. Sana bugün arkadaş kalalım demiştim ya. Unut onu. Artık arkadaşım bile değilsin. Bir daha karşıma çıkma.
Burak, Burak. Sen ne biçim bir adamsın ya? Beni eğlendirmek istiyordun, yardım etmek istiyordun öyle mi? Oyun mu oynadın sen bana?
Ne diyorsun Sevda? Ne oluyor?
Ya Burak'a gidip evinde kaldığımı söylemişsin. Amacın ne senin?
Ne? Ben kimseye bir şey söylemedim ya. Ne diyorsun?
Ben sana nasıl inandım ya? Burak başından beri haklıydı. Pisliğin tekisin sen Koray.
Sevda! Sevda!